Sen, sana almıştım ya yılbaşında mı almıştım bir tane ceket. Onunla uyumlu gibi. İkimiz beraber giyelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Evet, ben de onu diyecektim bu arada, senin sözünün kesmeni bekliyordum. Ona benziyor aşkım. Alalım, alalım. Sen alacak mısın yarın onun yanına?
Kombin yapmadım. Bakayım, düşüneyim. Bunlarla buna ne kombin yapılabilir? Bunu konuşalım.
Konuşalım.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bu ceket çok güzel. Bu ceket bu arada Bershka'dan. Fiyatı da uygun. Çok uygun değil ama diğerlerine göre uygun. Başka bu tarz ceketlere göre uygun yani. Onlar daha pahalı. 2000 falan da bu bir...
Bir şey diyeceğim. Sana bir şey sorabilir miyim? Telefonun arkasında saat mi var?
Hayır, hoparlör var.
Ne hoparlörü?
Bana saat sesi geliyor bu arada. <laughs>
Evet, ben de onu sordum. Seste bir sıkıntı var. Yasladığı yerde saat var diyorlar.
Bu hoparlör.
Şu an bir konuşsan aşkım elindeyken.
Konuşuyorum.
Heh, bak şimdi.
Güzel mi?
Şimdi normal. <laughs> Senin başka bir yere koyman lazım aşkım.
Koyamıyorum başka bir yer. Her yer yer sonuçta.
O ne kadar tatlı. Onu alacak mısın yanına?
Hı hı.
Matara. Alma alma, boş ver, ne yapacaksın?
Yok, ben bir şey kurdum kafamda, alacağım galiba. Sus.
Arkadaşlar
Bakın şimdi bir dakika dur geliyor. Heh. Şimdi iyi mi?
yine aşk. Aynen. Benimki gibi.
Aa, abicim. Yok bir şey gelmiyor aklıma başka.
<coughs> 7 farklı kişi arkadaşlar.
Tamam, bu ceketim de buydu işte.
Şimdi ben bir tane göstereyim.
Buna bakabilirsiniz. Bence çok güzel. Ben çok beğendim.
Ben göstereyim mi? Kulaklığın var mı aşkım, yanında mı kulaklığın?
Kulaklığım olunca ne oluyor?
Daha o ses, o da doğru. Aa, ama şey, belki takarsan böyle öyle durup daha sesten sıkıntı yaşamazsın. Bir dene bakalım.
Ben nerede acaba kulaklığım?
Bulabilirsin şimdi onu. Arkadaşlar bu arada çarpı 2 değil.
Of ya, lens alacaktım bugün, unuttum bak. Tüh.
Show must go on.
Aa, kulaklığımı nereye koydum acaba? Dağınık mı arkası, nasıl gözüküyor? Tamam. Şuraya çok bakmayın, bunlar kıyafet.
Çok bakmayalım mı?
Aşkım
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Çarpı 2'deyiz. Kazanırsam nereye gideceğimizi söylüyorum.
yalancı.
<laughs> Kısmetse olur fidanı ne zaman olacak? İnşallah yakında ağaca dönüşecek Nesrin.
Bulamıyorum, bulamıyorum.
Öndeyiz. Duruyorum. Mace, Natalya. Ama var ya böyle biraz
Dur bir tane bakacağım.
Melodi, aa, melodi aa, olmaz. O nereye gidiyorsun sen pıtı pıtı? Geldim. Arkadaşlar kazanalım hadi yahu. Yahu. Kazanır mıyız bilmiyorum. Lengmanan thank you. Teşekkürler. Teşekkürler. Çift tıklamayı unutmazsak çok sevinirim. Direkt açtığımızda 100 bin beğeni vardı. Şu anda 139. Aa, kazanıyorum lan harbi. Yes. Aşkım sıra. And thank you. Thank you. Aşkım ben kazandım za. <laughs> Az hoş geldin. <laughs> Za nasıl yendim işte.
O ne demek?
Öyle demek ya oğlum.
Aşkım yok bulamıyorum.
Aşkım olsun tamam gel. Senin canın sağ olsun. Biz kulağımızda sıkıntı yaşarız. Sen yeter ki rahat et. Gülüm benim gel otur.
Kapatıyorum. Ben kapatıyorum.
Hayır hayır kapatma ya. Seni özledik.
O zaman konuşmuyorum. Ben böyle duracağım.
Hayır öyle biblo gibi. <laughs> Böyle.
Sabaha kadar böyle yayın yapıyormuşum.
Mannequin challenge.
Tamam öf. Çok kısa tutuyorum o zaman. Hızlı hızlı konuşacağım. Çarpıda konuşacağım gideceğim. Bak şimdi. Başka ne aldım? E bu kadar. Ay!
Ne oldu?
Ben çok güzel.
Ne oldu?
Ama yemiyorum. Bak asıl tam... Bak dur. Dinle beni. Yarın tam yarın giymelik bir şey tamam mı? Ama küçük bir sorunu var. Küçük bir eksiği var aşkım.
Ne o?
Eksiği şey astarı yok.
Kıyafetin de yarısını yapmamışlar zaten gibi duruyor.
Uzun upuzun. Ama bak şöyle bir şey şimdi. Böyle tam upuzun. Bak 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 ama iş gösteriyor. Astarı yok içinde. <laughs> Ama çok güzel değil mi? Şuna bakın bir. Ne? Bakarsın. Nereye bakarsın? Giymeyeceğim zaten. Dur bak eteği de böyle.
Konu kapanmıştır.
Çok güzel ama astarı yok. Astar diktirmek de yarına kadar yetişmediği için bunu giyemiyorum yarın.
Ben mağarama doğru koşuyorum.
Hayır ya, bikiniyle giyilmek için değil.
Uy uy sana kurban olurum.
Astar dikip normal giymek istiyorum. Ama bunu götüreceğim, bikiniyle giyerim.
Hayırlısı.
Ne hayırlısı olay.
Hayırlısı olsun diyorum. Ben de şimdi sana bir şey ben de göstereyim diyorum. Bak. Geliyor. Hazır mısın? Ama şok olabilirsin, bilmiyorum. Bunu üstümde gördüğünde birazcık kıskanabilirsin beni. Çok fazla iyi olduğum için.
Göster.
Geliyor bak bak. Bak.
Hadi. Ne o? Hadi.
Hadi.
Wow. Yok minik bebek bu ya. Bu niye böyle bebek?
Gel.
Şurada ne var? Şurasında bir şey var.
Ne var?
Bak şurada.
Aşkım yarın yanına ütü nasıl yaparız ütü mevzusunu? Ütü yapmamız lazım.
Evinde ütüle getir. Şaka şaka.
Nasıl ütü? Nasıl? Çözeriz. Neyse. Bak böyle.
Şeyde vardır. Şurada bir şey var burasında. Şurada.
Göbeğinde mi?
Hı hı.
Az teşekkür ederim arkadaşlar. Şu beyaz şey mi diyorsun?
Çok iyi diyor bizim chat. Güzelmiş diyorlar. Aha. Ha şeymiş, tamam. Cebindeymiş. Evet, bu sana yakışır. O bol mu peki? Bol mu dar mı?
Bol bol.
Hı.
Arkadaşlar 3 kişi ve bir takım aldım.
Bakayım. Takımlara bayılırım.
Sana bir şey diyeyim mi? Skandalizet. Bununla çekeceğin resmi çok merak ediyorum. Ama birazcık keko, keko yani. Keko işi gibi birazcık da.
Geliyor.
Aşkım bak.
Hı.
Cezaevi freestyle.
Evet gördüm onu, fark ettim. <laughs>
Altı da aynı böyle, şimdi altında göstermiyorum. Çok garip duruyor.
Altı uzun mu? Şort mu?
Uzun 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 canım, eşofman.
Evet aşkım, harikasın.
Niye güldün?
<laughs> Tamam tamam, güzel.
Bak bak.
Hallederiz. Kombin yaparız onu sana. Bu mu altı?
Yok yok, bu değil, bu farklı.
Güzel aşkım. Tipe bak.
Sensin o.
Hayır değilim.
Arkadaşlar çarpı 2'deyiz.
Öyle işte. Bunu astar dediğiniz gibi ya alırım bulabilirsem. Oraya sordum. Zara'dan almıştım bunu. Zara'ya sordum, yokmuş. Ya da diktiririm terziye. Zaten dikiyorlarmış. Arkadaşım öyle yani, ben bilmiyorum. Bu işte bu kadar.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ben.
Bilmiyorum sen.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorsun. <laughs> Bilmiyorum.
Gelmeyem hoca efendi. Etmeyem. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz bu arada.
Sana iki tane çocuk var küçük. Abisi öğretiyor. Namaz kılmayı öğretiyor. Bilmiyor. Atacağım sana onu.
Sanki biliyorum bu arada. Böyle bir dedin, namaz kılmayı öğretiyor. Sanki oradan yakaladım gibi.
<laughs> Bilmiyorum diyor. Ben diyeceğim, sen tekrarlayacaksın. <laughs> Ay çok komik. Hatırlayan var mı?
Wow, ben hatırladım bu arada.
Ay çok çok komik video. Ay çok üzücü de video bu arada. Vuruyor çünkü kardeşim. Pis, pis çocuk. Ama çok komik.
Ben bu arada inanılmaz kilo aldım.
Ben. Bana bu arada fark etmişler. Herkes yazmış DM'den. Sen kilo almışsın. <laughs> Ne yaptın? Yazmışlar bana. Yazmışlar bana işte.
Ben de bugün çok kilo verdim. Ay kilo almışım, onu anladım.
Ya.
Aşkım barıştığımızdan beri adam akıllı var ya, çok yiyoruz ya yine. Geçen kahvaltı etmiştik ya eskiden.
Eskiden. Nasıl?
Ne söylemiştik? Yok aşkım, kahvaltıda şey yapmıştık ya, dürümlüyorduk ya eskiden.
Ha. Geçenlerde de makarna yiyorduk. Çok da bir fark yok. Biz böyleyiz işte. Dürümle makarna. Kahvaltıda insan dürümle yer mi? Niye yiyoruz? Yedik işte. Yaptık işte, ne yapalım? Geçti aşkım.
O, bu yaptığım işte.
Ben burada çok güzel bir kombin yaptım. Bak. Efsane. Sen gör akşam ben çok güzel giyineceğim.
Akşam?
İşte çıktığımız zaman.
Ha, yarın akşam.
Aha.
Tamam, ben senin resimlerini çekeceğim çok çok. İstediğin kadar aşkım. Ama yani birazcık şey yapmamız lazım. Uğraşmamız lazım. Oni Global thank you. Coffin thank you.
Aynen tamam. Bakayım başka bir şey aldım mı diye. Ve galiba almadım mı? Bir aldım, iki, üç, dört. Bu kadar. Başka bir şey almamışım.
Birisi yazmış. Kapadokya'ya gidiyorlar.
Ne Kapadokya'sı?
Ora nereye? <laughs> Arkadaşlar yarın gideceğiz zaten. Az sabır.
Pat atacağım size. İlk bastığım zaman, ayak bastığım zaman atarım.
Hı.
Geri verdi. İnanamıyorum.
Öyle. Bu güzel ya. Bak bunu giyip geleyim mi?
Olur.
Tamam. Dur bakayım içime ne giyeyim?
Arkadaşlar chatte daha görmedim kim yazan birini yarın gideceğimiz yere.
Ben gördüm bu arada.
Ya İzleyicim aşkım.
Aşkım özür diliyorum. Çok özür, çok özür. Hoppa.
Giresun Giresun. <laughs> Berko hoş geldin kardeşim. Yap şovunu ya. Kardeşini kazandırsana. İki kişi kaldı arkadaşlar. İki farklı kişinin gül atması lazım.
Patlı kaydım düştü.
Oy güzelliğim benim. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Güzeller güzeli fıstığım. Yerim senin ağzını yüzünü. Hedef ulaştık. Dona. Thank you.
Bu çok şirin bir şey aşkım.
Çok şirinmiş. Gerçekten çok yakıştı aşkım.
Böyle bir kelebek var önünde.
Bayıldım resmen. Ben yeşil gömleği giyeyim mi? Kırışık biraz ama.
Yeşil değil de ilk gösterdiğini giysene.
İlk gösterdiğim o palmiyeli mi? Onu da ben çok beğenmedim de aldım ya.
Ben gibi.
Dur geliyorum.
Beğendiniz mi? Yok ipucu veremiyorum. Kızdı bana. Beraber değildik. O Avcılar'daydı. Ben Üsküdar'daydım. Kadıköy tarafındaydım.
Böyle garip.
Wow.
Evet durumlar, planlar farklı gelişti arkadaşlar. Şu an çok garip durdu. Hiç anlamadım ya.
<clears throat> Oldu aşkım, güzel oldu.
Yok ya beğenmedim şu anda. En teşekkür ederim. Thank you. Dızcı oldum ha. Bak şu gömleği giyeyim mi? Onu nasıl duracak merak ediyorum. Bak.
Sesim gitmiyor mu? Sesim gitmiyor mu oraya?
Ya of.
Bella. Teşekkür ederim.
Bütün düğmelerini.
Aşkım. Aşkım.
Efendim yavrum.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Bebeğim.
Sesim geç gidiyor ya. Of.
Bak gömleği deniyorum bak.
Ne?
Ne? Bu hayat beni çok yordu şu anda.
Arkadaşlar yayını oldu. And thank you. Olmadı ama. Bak gömlek de çok kırışık ama ya.
Ya güzel oldu. Bu renk sana yakıştı. Ama şey değil, bol değilmiş ki aşkım gömlek. Hani boldu?
Ulaştım ya. Vallahi bu. Dar değil yani. Oturdum ya, o yüzden öyle oluyor şu anda.
İyi.
Çok garip gözüktüm şu anda. Kendimden çok rahatsız oldum. Hemen tişörtü giyip geliyorum.
Bence şey daha iyi oldu. Palmiyeli. Çok güzel bir kombin yaptım.
Sen biliyorsan
Ama diğer kombinimi bulamıyorum. Bir tane daha kombin yapmam lazım.
öyledir. Gerçekten çok işimiz var ya.
Biz bugün görüşemedik o yüzden yardım edemedim. Sonra başka alışverişe beraber çıkacağız. Aşkım, beğendiğin parçalar dursun, diğerlerini iade et. Sonra tekrar beraber çıkarız istiyorsan. Tabii. Beğensen beğendiysen
Tabii ki tabii ki. Bakarız bakarız ya. Seni bir deneyeyim, sen de bir gör. Senin fikrin benim için çok önemli biliyorsun. Balım. Sesin gidiyor ara sıra, o yüzden duymuyor olabilirim bazen aşkım.
öyle oldu, fark ettim. Şimdi sen iki tane kombin iki akşam için, tamam mı? Ne? Söylüyorum. Bu kadar bir şans. İki,
Hayır hayır. Ha, onda bir şey yok, evet.
tamam. İki kombin yapıyorsun ya. O kombinlerin ne?
Ya şimdi tam onları daha kafamda ayarlayamadım. Ama istiyorsak 3 4 5 tane daha da götürebiliriz. Değiştirip değiştirip çekeriz istiyorsan.
No. O kadar şey yapamam.
Uğraşılmaz değil mi? Birazcık birazcık dinlenmece.
Sen yap onu. Ben seni çekerim de bana iki tane yeter. Şey olarak. Çünkü benim kombinim birazcık zor oluyor biliyorsun. Şimdi bir taneyi hallettim. Diğerini de bulacağım. Öyle. Halledeceğim.
Bakarız bakarız. Hiç kasmaya gerek yok bir tane.
Valla ne, ne anladın valla?
Gerek yok. Beraber de çekileceğiz. Evet arkadaşlar. Tabii ki de yahu. Aha, boks eldiveni. Arkadaşlar tam şu anda 2-2 kazanalım bari şu anda. Olmadı be. Yes, Abby, thank you.
Ne kadar,
Ne?
ne kadar kaldı bitmesine?
Ne kadar kalsın? İstediğimiz kadar.
Aşkım.
Postlar Ha, hemen post gelir mi? Cemre teşekkür ederim. And thank you. Bence çok fotoğraf çekelim.
Çekilelim aşko. Çekiliriz.
Ve fotoğraf çekilebileceğimiz senin böyle gözüne de hoş gelebilecek çok yerler olduğuna eminim.
Olabilir.
Hmm.
Tamam. Şeyi de götüreceğim. Şunu da getireceğim yani.
Evet.
Dur. Hoppa. Bunu da.
Aa evet ya. Gerçekten onu yapalım.
Ceren hediye gönderdi bunu bana.
Ceren'e çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim buradan yine. Bunu da getireyim. Orada şey yaparız. Anı kalsın, fotoğraf çekeriz. Şunu daha dur bakayım buraya gösterebiliyor muyum? Gösterebiliyormuşum. Dilay bak ne yaptım. Şurada. Bak.
Ana.
Bunu da Dilay almıştı bana. Bunu oraya astım.
Evet, Dilay'a çok iyi.
Evet Dilay. Şimdi sana da buradan teşekkür ediyorum. Bunu buraya astım. Bununla fotoğraf çekeceğim. Fotoğrafları da buraya asacağım. Çok iyi. Bir sürü anı.
Bir sürü anı işte. Senin tripodunu Ereğli'den hemen getirmemiz lazım. Öyle yani.
Yani.
Daha bayrama var arkadaşlar. Gerçekten bayram ne zaman ya? Merak ettim.
Ben doğru mu hatırlıyorum?
9'unda mı? Çok merak ediyorum.
Berkay yayındaymış.
Hatay. Berkay,
Berkay'la yayın yapar mısın? Diyorlar.
gıybet mi Berkay?
Ben başka Berkay bilmiyorum. Çatlar ipucu verin diyorlar ama sorry.
Kardeşim Berkay. Sorry, sorry for party rocking and thank you.
Yarın böyle bir öğrenmiş olursunuz. Yani uyuyacaksınız, uyanacaksınız, öğreneceksiniz. Sakin olun, tamam mı?
10 Nisan'mış bak bayram.
9 Nisan diyorlar bana. Ve bu arada ben 9 Nisan olan emin gibi bir şeyim.
Emin gibi bir şey.
Ne? Eminim işte.
Adının Nihli olduğu kadar emin misin aşkım?
O kadar. O kadar değil. Çok şirin bu ya.
Evet aşkım çok şirin. Ama sen üstüne giydin diye çok şirin gözüküyor. Hı.
Of, ne oldu? Ben sana şimdi kapatınca atacağım iki tane fotoğraf.
Hı.
Hello Kitty'li şeyler gelmiş Bershka'ya. Bir tane böyle siyah crop. Arkası çok güzel. Arkasına bayıldım. Ama önünü sevmedim. Çok kötü duruyor. Yani böyle hiç Bershka'nın gibi değil gibi yani. Çok yapamamışlar yani. Önünü niye öyle anlamadım. Bir tane de beyaz böyle şuraları kırmızı olan böyle strapless bir crop var. Hello Kitty var önünde işte. Çok şirin.
Hı.
Galiba onu alacağım. Orada benim
Gider bakarız alırız yavrum.
atacağım sana şimdi gösteririm.
At bana bakalım. Merak ettim.
Ama şey yani.
Alamadım bugün, bedeni yoktu çünkü.
Oo.
Bana küçük geldi.
Şey, internetten takip et. Hangi mağazaya gelirse ona gideriz.
Onun burası beni sıktı. Kilo aldım.
Bomba her an patlayacak gibi diyor.
Ne bombası?
<laughs> Ne?
Ne bombası?
Şey aşkım, senin yayına tak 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 arkadan ses geliyor. Saatin var diye sorduk ya.
Üzgünüm. Ay, benim başım da ağrıdı zaten.
Oo.
Ben kapatayım. Olur mu?
Olur aşkım.
Tamam. Sen de
Ben belki Berkay'a falan sararım belki biraz.
Ha, tamam, sen yapacaksan yap. Ben kapatıyorum, hem valizimi hazırlayayım hem de erken uyuyacağım.
Tamam, ben de biraz kapatırım zaten.
Tamam o zaman. Sonra bir dahaki yayında böyle ses rahatsızlığı vermem umarım.
Hadi.
Özür diliyorum bu arada hepinizden de.
Yok var.
Ne?
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Geleceğim ben de birazdan.
Tamam, ben de seni çok seviyorum. Öpüyorum. İyi yayınlar. Bay
Hadi öptüm seni.
bay. Bay bay.
Bye.